Merhaba arkadaşlar. Bugün size Atletico Madrid ile Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olduğumu ve onun taktiklerini, takımı, kadroyu ve bilgiler vereceğim. Ve diğer O S M liglerindeki maçlarımıza bakacağız. İnceleme yapacağız. Ne var ne yok, daha fazla laf uzatmadan bakalım. Hemen Atletico Madrid'le başlayalım arkadaşlar. Atletico Madrid'le öncelikle maç takvimimizi açalım. <clears throat> İlk maçımız, bakın şampiyonluğa ulaşan yolda son otuz altı turunda ilk maçımız Manchester United. Tabi bunların hepsi full menajerdi. Menajerler şimdi çıkmış tabi. iki sıfır yenmişiz. Rövanşta Manchester United'a bir sıfır yenilerek turu geçmişiz arkadaşlar. Çeyrek finalde Juventus çıkmış karşımıza. Evimizde üç sıfır çakmışız. Deplasmanda da iki sıfırla, totalde beş sıfırla geçmişiz. Çeyrek finalde Juventus gibi zorlu rakibi. Atletico Madrid'de yolumuza devam ederken inanılmaz bir mağlubiyet skoru aldık. Chelsea'ye iki sıfır yenildik ama evimizde, evimizde bu taktikler bizi yarı yolda bırakmaz diyorum arkadaşlar. Evimizde vurup geçiyoruz Chelsea'ye. dört tane atmışız. Bakın arkadaşlar. Maça öyle bir başladık ki oyuncularımız iki ve dördüncü dakikada kan ağlattı, kan. Hemen sonra Vardy, Osimhen bitirdi işlerini, bitirdi. İşte finalde Liverpool oynadık arkadaşlar. Zorlu maç. Saka on dokuzuncu dakikada attı. Saka'nın attığı tek gol bize Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu getirdi. Hemen kadromuza bakalım. Kadro mühendisliği, kadro dizaynı, ustalık. Bakın Oblak, Pereira, Romero, Sanchez, Rahmani, Reis, Sissoko, Saka, Rafinha, Richarlison ve Vardy. <clears throat> Takımımızda iyi oyuncular, iyi performanslar var. Sürekli alsat yaptık, alsat yaptık. Çok skor yapan oyuncuların birkaçını sattık. Takımımız böyle arkadaşlar. Hemen bu sistemin taktiğini göstereceğim. Bu sistemle oynadım. dört üç üç B taktiğe geçelim arkadaşlar. Kanatları kullan, sadece hücum, pozisyonu koru, geride kal. Bakın iki sıfır kaybettiğim maçı dört sıfır kazanarak turu geçtim. Bu taktikle geçtim. Alan markajı, offside tuzağı, evet. Baskı yetmiş sekiz, ofansif stil altmış dört, yüksek hızda tempo yetmiş beş yapıyoruz. Bu tempoyu elli dokuz da yapabiliriz. yetmiş beş de yapabiliriz arkadaşlar. İkisi de uyar. Hangisini isterseniz, ikisi de bayağı verimli oluyor. yetmiş sekiz, altmış dört, yetmiş beş kanatları kullan taktiğinde kesinlikle denemeniz gereken sistemlerden.
Burası böyle arkadaşlar. Hemen Crystal Palace'a geçelim. Crystal Palace'la da liderliğimiz söz konusu. Tabii Jorge Jesus bizi geçmiş. Southampton, Manchester United, City, Leicester, Chelsea ve Liverpool. Newcastle diye devam ediyor. Bakalım. <clears throat> Kadro değerlerine bakalım. <clears throat> Southampton lider, kadro değerine bakın arkadaşlar. Adam oynuyor yani. Manchester United, Chelsea, Liverpool. Kadromuza bakalım hemen. dört üç üç B oynuyoruz burada da. Maç takvimine bakalım. Yani bu zamana kadar ne yapmışız? Hep galibiyet. Dün Liverpool'la bir bir kalmışız. İyi bir taktiğimiz var gibi duruyor. En golcü de Mbappe var bizde. Şov yapıyor. Kylian Mbappe. Asiste yokuz. Burası böyle. Full fire'a geçelim. Burada arkadaşlar dün maalesef taktiksel hatalar yaptık. beş sıfır yenildik. Bugün bu maçı yani nasıl çevireceğiz hiç bilmiyorum. Buna da inanılmaz bir değişik sistem yine dedim. Bakalım yani beş çok kötü ya. Bakın yani Kovacic sakatlandı. Oyuna oyuncu girmiş mi Kovacic'in yerine? Kimin girdiğini göstermiyor galiba ya. Kim girdi kardeşim? Hani kim girmiş? Kimse girmemiş. Kaleciye bakın ya. İki oynamış ya. Chamberlain kadroyu düzenlemeyi unutmuştum. Oyuna girmemiştim. Chamberlain normalde orta saha oyuncusu. Defans sol bek yazmış. Oradan da yani kaleciyle beraber Kovacic sakatlanmış, oyuncu girmemiş. Allah Allah. Normalde girmesi gerekiyordu. Bakın arkadaşlar kadroyu açalım. Kadro böyle, yedekler boş olduğu için mi acaba? Hemen yedekleri dolduralım o zaman. Dallas'ı şöyle koyalım. Şunu şöyle. Şunu da şöyle koyalım. Bugün iyi bir kadroyla çıkacağız ama beş sıfır. Burada da işte son otuz ikideydik. yüz kırk sekiz kişiden yani arkamıza doksan altı tane menajeri bırakmışız. Yani <clears throat> özür dilerim, yüz yirmi sekiz, otuz, altmış dört, otuz ikideyiz. altmış iki turu geçtik. üçüncü turda zorlandık, evet. Yani rakibin de çok iyi bir kadrosu yoktu. Dünkü maçtan sonra yorgunlukları falan arttı oyuncuların. Yani beş tane atabilir miyiz? Bakalım yani bu maçı ayrı özel şey yapacağız. Burada da Leicester City'de şampiyon olduk ve Şampiyonlar Kupası'na katıldık. Bunu da videolarını ilerleyen dönemlerde atacağım arkadaşlar. Şimdi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun da kadrosu böyle şampiyon bir takım. Şampiyon, bakın kadro değerlerine baktığımızda da bizim takımımız yani on yedinci sırada. Çok ilginç. Bakalım yani.
Buradan neler çıkacak? Burayı da daha detaylı bir şekilde aktaracağım arkadaşlar size. Şimdilik beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.